Bu aralar kafam bozuk, gelmen üstüme. Güzel bir test videosu yapalım hadi. Let's go. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bir kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir ve umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir bootcamp videosuyla yine karşınızdayım. HDR 60 FPS bir şekilde oyuna girdik. Oyun akacak mı yine derken şu oyunun bug'ları var ya, beni öldürüyor. Beni benden alıyor kardeşim. Şu yan tarafıma hemen adam indi. Bak bak adam nasıl ışınlanıyor. Oy! Modemi söktün arkada. Kanka yapma böyle şeyler. Oyunda şu an kasma yok da. Kardeşim. Oğlum bir an vuramayacağım sandım lan. Adam var dur. Çatıda adam var. Arkadaşlar bu arada Royal Pass çekilişimiz devam ediyor. 2 adet Royal Pass çekilişimiz vardı bildiğiniz üzere. Royal Pass çekilişine katılmak için sadece abone olmanız yeterliydi arkadaşlar. Konuşamadım bak. Instagram hesabımda açıklayacağım. Bir de ID bırakın alta. Veririz. Sıkıntı yok kardeşim. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Nereye girin lan? Adam geldi. Oo, bu aralar UMP'ye çok taktım arkadaşlar. UMP yargı mı o? Yargı da atacağız. Yargı ki. Kardeşim, yılan yap bakayım kendine. Adamım. Lobi çek bakalım. Arkadaşlar bu arada ekibime alım var. Gelmek isteyenler bana özelden ID at, ne ID'si lan? Mesajlı istek atsın. Ona göre alacağım arkadaşlar. Hem her türlü kabul ediyorum bu arada. Hadi hala tır sorarsınız gelirsiniz. Bu arada Poco X3 Pro yine akıyor. Bizi şaşırtmıyor. Ama yine de şeyleri var, telefonun eksikleri var. Bu aralar kasıyor arkadaşlar. Şu anda performans modunu da açmadım bu arada. Ona göre böyle yani. Siz düşünün bir de performans modunu açsam be ya. Bu telefon hala alınır bu arada da. Çok zam geldi arkadaşlar. Bu kadar zam olur mu ya? Ben telefonu 3700 aldım. Telefon 5500 olmuş ya. Kardeş. Kanka bak seni ben vururum ama sonradan ağlama yok. Ha, hastır. Az daha ölüyorduk ha. Ben bunu vururum da. Vururum yani sadece. Vurdular mı lan? Yo.
Gel. Kanka ben bunlarla oynaşırım yalnız ha. Oy! Güzeldi, güzel, güzel, güzel vurduk. Güzel vurduk. Abi efsane vurduk ya. Abi bugün yine oynuyor mu ne ya? Şurada 2 dakika bir kit sürüp kit dönüp bir de şey yapayım abi. 2 dakika un sürüp. Bugün yine formumuzdayız aga. Yapacak bir şey yok. Bir tane fişek attılar da ona doğru gideceğim bu arada. 6 leşimiz var. Güzel başladık. Poco X3 Pro dediğim gibi akıyor arkadaşlar. Tabi bizim de biraz oyunculuğumuzu kattık o içine. Sevgimi kat. Ananı. Tövbe tövbe. Ha bizim mekana doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bayağı gelen var bu arada. İnşallah bir silah vereceğiz. Geri atma be kardeşim. Ya senin ben oyun gibi. Lan silah ver. UMP mi? Şaka yapaysan kardeş. Biri gelsin. Ha!
Dur dur, heyecan yaptın sen şu anda.
Ölme ki. Gel bakayım ki. Geri kaç. Topuk. Ne demiş atalarımız? Baktın ölüyorsun direkt topuk. Bak bir tayfa kardeşim lobiye. Lan adam geliyor, UMP'yi bıraktım. Lan UMP gitti. Adam alt katta. Oğlum cam basmam lazım. Gelme lan. Şşş, sakin. Sakin ol be kardeşciğim. Oo. Nereye gidiyorsun? Osman'ım nereye gidersin? Umut. Umut sen de lobiye git kardeşim. Aa burada adam mı var yine? Nerede? Bot lan bu. Bot lan bu. Anana avra. Bu arada botlar bayağı geliştirirler ha. İyi vuruyor piçler. O 69 mermim var. Sağ tarafı da temizlerim bu arada. Oğlum ben niye 5 yönünüyorum? Ben niye 5 yönünüyorum? Niye uyarmıyorsunuz arkadaşlar ya? Bu arada arkadaşlar telefonu inşallah alırsınız, böyle yorumlarda görüyorum. Abi bugün alacağım, abi bugün yarın alacağım diye.
İnşallah alırsınız arkadaşlar ama bu durumlarda yani asgari ücretli 4700 yok 4250 lira olduğuna göre 5500 liraya telefon alınmaz yani bir maaş değerinde. Haberiniz olsun. Biraz düşmesini bekleyin bence arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bak sana ben öyle bir bomba atarım aklın hayalin durur ha. Hop otur bakayım. Oturdu bu arada. Hop bum. <laughs> Hayt. Kardeşim lobi çek diyeceğim bak sağ tarafa öyle bir refleks atacağım ki izle. Sadece izle. Ne izlemesi kardeşim? Ölüyordum oğlum.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Bomba atma ya da molotof. Kardeşim Rakan. Yakarım. Yakarım. Hayırdır artık. Oğlum ne diyorum ben ya? Bugün iyi boş yaptık arkadaşlar. Bugün boş günümüzdeyiz. Ne zamandır video atmıyorum ya. Bütün videoların boşunu topladım bir arada sizlere sunuyorum ben. Bir like atıp bir de abone olursan beni çok mutlu edersin kanka. Adam var. Gösterme dur. Oğlum silahta şey de yok ha, eklenti de yok. Bak bak bak. Sen bu fake'i yersin. Sen böyle bir oyuncusun. Baba nasıl yedi gördün mü? Bak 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 iyi izle. Lan çıksana lan. Sonra? Kanka ben 7.62 bulacağım birazdan ama. Sonra ne olacak? Sonrasını düşünen kahraman olamaz arkadaşlar. Girdim valla. Gel. Hop. Oğlum ya kaçamak mı oynayacağız böyle? Ben sabaha kadar oynarım, benim için sorun yok. Ama sana öyle bir taktik yaparım ki. Ya abi DBS var. Ana vuramadım la. Ana vuramadım la. Neyse burada bu kadar olsun ya. Vuramadım ama vursam güzel olurdu ama vuramadım. DBS yedikten sonra kaçmam gerekiyordu arkadaşlar. Ama kaçamadım, yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen arkadaşlardan hepsine teşekkür ederim tekrardan. Bir sonraki Bootcamp veya gameplay videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kanka.